Evet, değerli katılımcılar e, ve çok sevgili öğrenciler. Aslında Yasemin Hocam biraz bahsetti. Dünden e, itibaren oturumlar e, devam ediyor. E, çok çeşitli oturumlarda e, Lozan'ın ne kadar çetin geçtiğini, ne kadar hararetli tartışmalar yaşandığını dinledik hocalarımızdan. E, ben de Lozan Antlaşması ve azınlıklar meselesi üzerinde e, durmaya çalışacağım biraz. Çok geniş bir konu aslında. Ee, çok birbiriyle bağlantılı. Yani nereden bakarsanız mesela Ermeni yurdu e, ya da nüfus mübadelesi ya da işte hocamın bahsettiği gibi e, yabancı okullar meselesi gibi birçok konuyu aslında içeren bir e, kavram azınlıklar. E, ama süreyi e, kısıtlı kullanabilmek adına e, bu on beş dakikalık süre içinde azınlık tanımına yer vermeyeceğim. E, burada özellikle e, dün de e, hocalarımız bahsettiler. on dört maddelik bir talimat var e, Türk heyetine. Bunlardan e, dokuzuncu madde tamamen azınlıklarla ilgili. Azınlıklarda e, Türk hükümetinin kabul ettiği e, durum tamamen mübadele çerçevesinde ilerliyor. E, tabii burada çok e, çetin tartışmalar var. Lozan'ın aslında her konusu e, az önce de söylediğim gibi çok hararetli tartışmalara neden oluyor ama azınlıklar meselesinde özellikle İsmet Paşa'nın telgraflarından da e, anladığımız kadarıyla gerçekten köşeye sıkıştırılmak istenen e, bir e, Türk hükümeti var. E, bu konuda da gerçekten İsmet Paşa aslında e, çok ciddi bir e, müzakere, müzakere sürecine girecek. E, özellikle burada e, İsmet Paşa'nın bazı konuşmalarını almak istedim. E, yani konferans ne kadar çetin geçti, konuşmalar e, nasıldı? Ee, Bazı zamanlarda İsmet İnönü'nün tereddüte düştüğünü görüyoruz biz bu konuşmalarda. Özellikle mesela e, şu e, ilk cümlede konferansta Ermeni davası ve Rum davası yüzünden e, yapılan propagandalar, tecavüzler vesaire sebebiyle bir Aralık İngilizlerin sulh yapıp yapmak istemediklerinden ciddi olarak şüpheye düşmüştüm diyor İsmet Paşa. Ee, yine bunun dışında sık sık ve ısrarla bütün dünyanın konferansta ekaliyetler meselesinde ne karar alacağını merakla beklediğini söylüyordu. Aslında burada bir tehdit, e, Türk hükümetine karşı bir şantaj yani e, gibi bir durum da söz konusu. Zaman oldu ki diyor İsmet Paşa, ağır lisan kullanılarak bizi itham ve tehdit etti. Ekaliyetler meselesinden dolayı konferansın inkıtağa uğrayacağını hatırlatmaktan geri kalmadı ve bunun e, bütün mesuliyetini bize yıkmaya çalıştı.
Bununla ilgili de İsmet Paşa'nın bir yanıtı var Lord Curzon'a. Eğer bu sözlerde bir kesilme tehdidi varsa diyor Paşa, e, Türkiye e, bu kesilmeden eğer sorumlu tutulmak isteniyorsa mesele bu şekilde ortaya sürülmemelidir. Çünkü e, Lord Curzon'un nutkundan evvel azınlıklara hak tanımayı biz kendimiz kabul etmişizdir diyecek. Sonra Türkiye heyeti hiçbir güçlük de çıkarmış değildir. Buna rağmen kesilme için azınlıklar meselesi münasip bir bahane olarak kullanılırsa, bu hakikatler öğrenilirse bizim lehimizde yükselecek ses, o zaman muhterem Lord'un zannettikleri gibi yalnız Ankara'nın sesi olmayacaktır diyor. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde İsmet Paşa'nın Rauf Bey'e bir telgrafı var. Ee, aslında ne kadar büyük bir zorluk karşısında olduğundan e, bahsediyor. Hristiyanları kovmak istediğimizden söz ettiler. Azınlıklar konusunda büyük zorluklarla karşılaş-, karşılaşacağız sanırım diyecek İsmet Paşa. Ve gerçekten de, e, on iki Aralık bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde özellikle, e, bu azınlıklar meselesinin, yani Lozan'da konuşulduğu ilk gün Lord Curzon'un özellikle Ermeni meselesi üzerinde çok sıkça durduğunu göreceğiz. E, bunun dışında, e, yine az önce söylediğim gibi bütün dünyanın, e, bütün dünya kamuoyunun gözü şu anda bu konferansta. E, buradan herhangi bir sonuç çıkmazsa işte bunun sorumlusu sizsiniz şeklinde on iki Aralık bin dokuz yüz yirmi iki tarihli, e, oturumda da Lord Curzon bunu, e, dile getirecek. Burada, e, Türk tezini görüyorsunuz. Türk tezini, e, niye İsmet İnönü'nün aslında, e, nasıl ifade ettiği. E, bu aynı zamanda tabii sadece İsmet Paşa'nın değil, e, özellikle, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Türk hükümetinin de saptadığı esaslar, yani biz bunu Misak-ı Milli'ye kadar götürebiliyoruz. E, çünkü Misak-ı Milli'nin de bir maddesinde azınlıklar meselesi var. E, ve o azınlıklar meselesinde, e, işte dış dünya ne kadar hak verirse, bize ne kadar hak sağlarsa biz de, e, kendi ülkemizde yaşayan azınlıklara bu kadar hak veririz şeklinde bir açıklama, böyle bir karar var. O yüzden aslında referans Misak-ı Milli'dir diyebiliriz. Yani, e, özellikle Türk, e, delegasyonun üzerinde önemle durduğu, e, asla kabul etmediği, e, durum Misak-ı Milli'nin, e, bir devamıdır diyebiliriz. Burada bizim tezimiz, e, ekaliyetlere tanınacak haklar hakkında görüşümüz son derece açık ve kesindir diyor İsmet Paşa. Bütün devletlerin kendi memleketlerinde ekaliyetlere tanıdığı hakları biz de aynen kabul edeceğiz. Fakat istisnaisini istisnai bir kayıt kabul etmeyeceğiz. Herhangi bir murakabeye de razı değiliz.
Şimdi bu az önce bahsettiğim on iki Aralık bin dokuz yüz yirmi iki tarihi, yani azınlıklar meselesinin konferansta e, konuşulduğu ilk gün. E, işte kimler olacak, kimler azınlık statüsüne girecek, bu çok önemli bir mevzu. Çünkü aslında zaten konferansta en çok e, yani İngiltere ile Türk hükümetini karşı karşıya getiren e, konu azınlık kavramıdır diyebiliriz. E, çünkü zaten e, Türk hükümetinin Misak-ı Milli'den getirdiği belli şartları var. E, kesinlikle Müslüman e, unsurları azınlık statüsüne koymuyorlar. E, ama karşı taraf, yani müttefik devletler bu konuda oldukça ısrarlı. Onlara göre de azınlık statüsüne girmesi gerekenler e, hem dil hem de e, aynı zamanda yani etnik grupların da, hem etnik grupların, yani burada ırk ve e, dil bağlamında baktığınızda e, karşı tarafında aslında tezinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Bu Lord Curzon'un konuşmasında bir örnek. Yani kimler e, karşı tarafın azınlıkları, yani Türkiye'de yaşayan azınlıklar kimler? Nasturiler var burada, Keldaniler var, Yahudiler var, e, Rumlar var ve Asuriler var. Süryanilerden bahsediyorlar. E, bunların korunması, Ermenilerden öyle çok sıkça bahsetmiyor. Çünkü zaten orada bir Ermeni yurdunun e, kurulması mevzusu var. Yani azınlık statüsünde değil de daha çok onlara e, zaten bağımsız bir devlet e, verilmesi gibi bir fikir olduğu için e, daha çok Nasturiler, Asuriler gibi aslında e, kısımlara yer vermiş. E, onun dışında son dokuz yıllık e, süreyi kapsayan geniş bir aftan bahsediyor. Azınlıkların askerlikten bedel karşılığında muaf tutulmasını istiyor. E, azınlıkların serbestçe dolaşma, ülkeden ayrılma ve mallarıyla hakları bakımından hiçbir kısıtlamaya tabi olmamaları e, ve söz konusu önlemlerin uygulanmasını denetlemek üzere bir organ kurulması. Azınlıklar e, Komisyonu'nda hem e, birinci komisyon hem de e, aslında bir alt komisyon kurulacak ilerleyen e, süreçte. E, orada tartışılan e, ve Türkiye heyetinin hiçbir şekilde kabul etmediği konular bunlar. E, tabii bir kısmı e, yine bir kısımda e, anlaşmaya varılsa da Lord Curzon'un istekleri özellikle Türkiye'de aslında e, çok renkli ya da e, bütün etnik unsurları kapsayan bir e, azınlık e, tanımının yapılması. Bu konuda da gayet e, böyle baskı kuracak hükümet üzerinde. İsmet Paşa'nın bir cevabı var. E, zaten konferansta dün hocalarımız da bahsettiler. İsmet Paşa konferansta nasıl bir tavır sergiledi. Ee, Ankara'dan aldığı talimatla birlikte asla taviz vermeyen, asla ödün vermeyen bir İsmet Paşa var. Onu burada da görüyoruz. Özellikle tabii ki tedirginliğini, e, çok ciddi bir baskı altında olduğunu Ankara'ya sürekli telgraflarla bildiriyor ama e, o kesin e, duruşundan da asla taviz vermiyor.
Burada Nasturiler, Keldaniler ve Asurilerin Türk vatandaşları ile ilgili onların e, yaşam, hep beraber yaşamalarına bir engel olmadığından bahsediyor İsmet Paşa. Türkiye'de yaşayan Ermenilerin Türk vatandaşlarıyla kardeşçe yaşamalarının mümkün olduğunu ama hiçbir zaman Türkiye topraklarını parçalama sonucunu doğuracak olan ayrı bir yurt verilmesinin düşünülmediğini, azınlıkların serbest dolaşımı Türk kanunlarının halledebileceği bir mesele olduğunu, azınlıkların herkesin kanun önünde eşitliği ilkesine ters düşeceğinden askerlikten muaf edilmelerinin de söz konusu olamayacağını ifade ediyor. Bu normalde tabii konferansta konuşulanlar, İsmet Paşa'nın dile getirdikleri. Ama Ankara'ya da baktığımızda Ankara'da da bu konuda çok ciddi tartışmalar var Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Tabii biraz bu azınlık meselesi aslında tarihsel bir boyutu var. Yani Osmanlı Devleti'nden itibaren gayrimüslim unsurların hem savaş içinde hem de barış zamanındaki tavırlarını düşünürsek Türk hükümetinin bu anlamda bir sınır koyduğunu, çok nasıl, neden böyle bir sınır koyduğunu anlayabiliriz. Yani Ankara'da yapılan tartışmalar da bu yönde. Bazen böyle e, gerçekten öteleyen e, ya da hiçbir şekilde e, bu askerlik olayını kabul etmeyen e, çok ciddi tartışmalar var Ankara'da ve bunu da çok net bir şekilde İsmet Paşa'ya, Lozan'a e, bildirecekler. Bir e, ellerimiz temizdir konuşması var Lord Curzon'la e, İsmet İnönü arasında. E, azınlıklar meselesinde Milletler Cemiyeti'nin denetimi isteniyor e, karşı taraftan. E, bunu kabul etmeyecekler. E, bunu kabul etmemek için de işte böyle bir konuşma geçecek aralarında. Lord Curzon işte bizim ellerimiz temizdir diyecek. Milletler Cemiyeti'nden korkmuyoruz. Milletler Cemiyeti'nin denetiminden herhangi bir şekilde e, imtina etmiyoruz. E, zaten etmeleri de e, çok anlamlı değil. Sonuçta kurucu ve e, hani e, yani baskın olan ya da sözü geçen bir ülkeden bahsediyoruz. O yüzden İsmet Paşa'nın burada cevabını görüyorsunuz. E, bizim ellerimiz tamamen temiz. Biz tarih boyunca hiçbir ülkeyi hiçbir şekilde yıkmadık. E, herhangi bir şekilde saldırıda bulunmadık şeklinde böyle bir konuşma yapıyor. Yani aslında bu örneği e, neden aldım? Özellikle e, İsmet Paşa'nın gerçekten Lord Curzon'un her söylediğine bir cevabı e, olduğunu görmenizi istedim. Şimdi kısaca tarihlerden bahsedeceğim. E, şimdi azınlık meselesi, yani azınlık tanımı az önce de söylediğim gibi Türk hükümetinin e, Müslüman e, olmayan unsurları e, kapsayacak, e, karşı tarafında Müslüman e, olan unsurları da içine alma gayretini göreceğiz. E, tamamen Türk tezi bu yönde. on üç Aralık'ta bir toplantı var. E, burada Ermeni yurdu ve azınlıkların e, güvencesiyle ilgili, e, onların güvenliğine nezaret edecek bir denetim e, mekanizmasından bahsediyorlar. E, askerlikten yine muaf tutulması e, konuşuluyor. E, bunun dışında yine İsmet Paşa'nın bazı açıklamaları var on üç Aralık'ta. E, yine aynı şeyleri tekrar ediyor. Yani azınlıkların dolaşım özgürlükleri, mülkiyet haklarının garanti altına alınacağını teyit ediyor e, Türk hükümeti. E, ama tabii yine o karşılıklı e, çarpışmalar diyelim e, bir şekilde on üç Aralık'ta da azınlıklar meselesini çözümsüz bırakacak. E, burada bir alt komisyonun kurulmasını isteyecekler. E, özellikle yine burada bir telgraf var on üç Aralık toplantısı ile ilgili. Bugünlerde diyor İsmet Paşa, ekalliyetler sebebiyle vaziyetin buhranlı olduğunun ehemmiyetle nazarı dikkate alınmasını rica ederim. on dört Aralık'ta bir alt komisyon kuruldu. Ee, İtalyan temsilci, İtalyan delege Montana buraya e, başkanlık etti. Türk e, heyetinde de Şükrü Bey'i, Rıza Nur'u ve Mustafa Şeref Bey'i görüyoruz. Ee, yine burada aynı şekilde yani Türkiye'deki azınlıklar kimler? Soy, dil, din mi kabul edilecek yoksa tamamen Türk tezi mi kabul edilecek şeklinde tartışmalar var. Rıza Nur bu konuda çok e, net. E, tekrar onun konuşmalarını buraya almadım. E, ama yirmi üç Aralık'tan itibaren artık karşı tarafın, müttefik devletlerin e, tavrının, tarzının biraz daha artık değiştiğini söyleyebiliriz. Artık burada azınlıklar terimi yerine ya da e, işte Müslüman olan azınlıklar kullanımı yerine Müslüman olmayan e, azınlıklar şeklinde bir kullanım olduğunu görüyoruz yirmi üç Aralık'tan itibaren. Tabii burada belki İsmet Paşa'nın Ankara'ya çektiği bir telgraf da etkili olmuş olabilir. E, çünkü burada İsmet Paşa diyor ki, Azınlıklar Alt Komisyonu'nda e, olağanüstü zorluklar çıkardılar. Ağır teklifleri reddettik. Konferansın kesilmesi beklenmelidir e, şeklinde bir telgraf. Ertesi gün Rauf Orbay ve yine Mustafa Kemal'den bir cevap alacak ve e, kongrenin kesilmesine karşı ordular hazır durumdadır şeklinde e, bilgiyi alacak İsmet Paşa. Yani herhangi bir şekilde bir sorun olursa azınlıklar meselesiyle ilgili konferans kesilebilir. E, bunun Aralık ve Ocak boyunca bu konuşmalar devam ediyor. altı Ocak tarihli oturumda sadece böyle bir sürtüşme var, pürüz var. Montana'nın bir Amerikan bildirisini okumasıyla birlikte tamamen Ermeni meselesiyle ilgili bu da. Yani Ermeni yurdunun kurulması ve Amerika'nın da aslında teklifini destekleyen bir bildiri bu. Tabii diğer temsilciler de, İngiliz ve Fransız temsilciler de bu bildiriye destek veriyorlar. Ee, yine herhangi bir çözüm yok ama dokuz Ocak tarihine geldiğimizde artık gerçekten azınlıklar meselesi Türk tarafının zaferi olmuştur diyebiliriz. Ee, özellikle gayrimüslim azınlıklar E, azınlıkların korunması ile ilgili isteklerini sınırladıklarını söyleyebiliriz. Milletler Cemiyeti'nin garantisi öngörülüyor. E, ancak bir denetim mekanizması getirilmesi düşüncesinden vazgeçiliyor. Türkiye azınlıkların korunması hususunda gerekli garantileri verecek. Azınlık terimine sınırlı bir anlam verilecek. Müslüman azınlık kavramı kabul edilmeyecek. Zaten e, konuşmamın başında da söylediğim gibi e, özellikle Türk heyetinin üzerinde önemli durduğu nokta buydu. E, yani tamamen Türkiye'de tüm etnik unsurlarla, özellikle Müslüman olan tüm etnik gruplarla birlikte yaşama isteği ulus devlete geçiş sürecinde e, Türkiye için önemliydi. En azından bu bir zafer gerçekten e, Lozan'da azınlıklar meselesinde. E, diğer taraftan e, Ermeni yurdu ve azınlıkların yine e, askerlikten muaf tutulmasını e, kararı alındı. Bu da e, çok önemli bir e, zaferdir diyebiliriz azınlıklar konusunda. Şimdi e, tek tek okumayacağım ama şöyle bir kısaca bilgi vereceğim.
Hocam son beş dakikanız, toparlarsınız beş dakikada.
Tamam. E, siyasal hükümler başlığı altında birinci bölümde e, azınlıkların korunması başlıklı üçüncü kesimde otuz yedi kırk beş e, arasında maddeler var. E, burada o maddeleri görüyorsunuz. E, otuz sekizinci maddede doğum, milliyet, dil, soy ya da din ayırt etmeksizin Türk halkının tümünün yaşam ve özgürlüklerini en geniş biçimde Türk hükümetinin korumayı yükleneceğinden bahsediyor. Yine otuz dokuzuncu madde medeni ve siyasal haklarla ilgili Türkiye'nin tüm halkının din ayırt edilmeksizin yasa önünde eşit olması. kırkıncı madde hukuk, hukuki bakımdan tüm e, Türk yurttaşlarına uygulanan işlemlerin ve sağlanan güvencelerin aynısından yararlanmaları konusunda e, tüm harcamaları kendilerinin yapması durumunda her türlü yardım, dinsel ya da sosyal kurumları, her türlü okul ve benzeri eğitim ve öğretim kurumlarını kurma, yönetme, denetleme, dinsel ayinlerinde serbestçe dile getirmeden bahseder kırkıncı madde. E, öğretim konusunda olan kırk birinci madde, e, özellikle Müslüman olmayan yurttaşların önemli oranda nüfusunun bulunduğu yerde Türk yurttaşlarının çocuklarının ilkokullarda kendi dilleriyle öğrenim görmelerini sağlamak üzere hükümetin gerekli kolaylığı göstermesinden bahseder. kırk ikinci maddede azınlıkların törelerine göre çözümlenmesine uygun her türlü hükümleri koymayı kabul ediyor Türk hükümeti.
Ve kırk, kırk üçte yine e, Müslüman olmayan azınlıklara mensup Türk yurttaşları inançlarına aykırı ya da dinsel ayinlerini bozucu herhangi bir işlem yapmaya zorlanmayacaklardır şeklinde bir e, madde. kırk dördüncü maddede de uluslararası toplumu ilgilendirici nitelikte yükümler getiriyor e, ve onların Milletler Cemiyeti'nin güvencesi altına konulmasını kabul ediyor. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.